Olmak üzere a bir reel sayı ise x'in değerler aldığı aralığı soruyor. Bakıyoruz ikinci dereceden kök. Demek ki kök içerisi x eksi 2 ne olmalı? Sıfırdan büyük ya da eşit olmalı. Buradan x büyük ya da eşittir 2 ifadesi gelir. Şu ifadede 3. dereceden kök ifadesinde x artı 5 için ne olmalı? Hangi reel değer gelirse gelsin eleman reel sayıdır. Bunda bir problemimiz yok. Çünkü 3. dereceden tek köklüdü. Buranın tek kök olması, 3. dereceden kök, 5. dereceden kök gibi tek ifade eden bütün ifadelerde eleman reel sayı, bir problemimiz yok. Bizim çiftlerde problemimiz. O halde şu ifadede 5 eksi x sıfırdan büyük ya da eşittir. O zaman eksi x diğer tarafa artı x olarak geçecek. X 5'ten küçük ya da eşittir. 2'den büyük ya da eşittir. O halde şu ifadede ne olmalı? X'in ifadesi 2'den büyük ya da eşittir. 5'ten küçük ya da eşittir. Aralık sorarsa şu şekilde. Aradaki tam sayı sorarsa 2, 3, 4 ve 5. 2 de dahil, 5 de dahil tüm tam sayılar sorumuza cevap gelir. Yine A ifadesinde olmak üzere A bir reel sayı ise x'in aldığı tam sayı değerlerin toplamı diyor. Çift kök, çift kök. O zaman x artı 4 ne olmalı? Sıfırdan büyük ya da eşit olmalı. Ne olmalı? Sıfırdan büyük ya da eşit olmalı. Buradan x eksi 4'ten büyük ya da eşittir ve artı x olarak geçer. O zaman x'in ifadesi 6'dan küçük ya da eşittir. Eksi 4'ten büyük ya da eşittir. X'in aldığı tam sayı diyor. Eksi 4.
Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şuraya kadar gördüğümüz ifadeler eksilisi, buraya kadar gördüğümüz ifadeler artısı birbirini yok ederler. 0 kalır. 5 ile 6'nın toplamı 11'dir. Aradığımız cevaptır. Burada olmak üzere A bir reel sayısı x kaçtır diye sormuş. A bir reel sayısı ise ikinci dereceden kök incelenecek. İkinci dereceden kök incelenecek. Üçüncü dereceden kök inceleme gerek yok. Çünkü her x şu ifade üçüncü dereceden kök x artı 1 ifadesi her x eleman reel sayı için sağlar bu. Bunda bir problemimiz yok. Problem şurada. 2 eksi x ne olmalı? Sıfırdan büyük ya da eşittir. Ve x eksi 2 sıfırdan büyük ya da eşittir olmalı. Bunu sağlayan ifade tek bir ifadedir. Hem x 2'den küçük ya da eşit olacak, hem x 2'den büyük ya da eşit olacak. O zaman x eşittir 2'dir. Başka bir değer sağlamaz. Hem 2'den büyük ya da eşit, hem 2'den küçük ya da eşit. O zaman tek değer vardır, o da 2'dir. X kaçtır diye sormuş bize. X eşittir 2'dir. Denklemlerin reel sayıda çözüm kümelerini bulunuz demiş. X kare eşittir 3 ise buradan x eşittir karekök 3, x eşittir eksi karekök 3. Neden? Bunun karesi ve bunun karesi artı 3 yapar. Bu da x eşittir 3. dereceden kök 5'tir. Bunun ifadesi x eşittir 4. dereceden karekök 10'dur. Ve x eşittir eksi 4. dereceden karekök 10'dur. Tıpkı buradaki gibi. Bu x eşittir 3. dereceden kök eksi 7'dir.
Karesi eksi 5 olan hiçbir sayı yoktur. Boş kümedir. Karesi, düzeltiyorum, 6. kuvveti eksi 2 olan çift kuvvet olup da eksi olan hiçbir ifade yoktur. Tıpkı x karedeki gibi, x üzeri 6 da aynı şekilde. Çift kuvvetler de aynı şekilde. Ama tek kuvvetlerde var böyle bir şey. Bilgin olsun. İşlemin sonucu sormuş bize. Evet. Şu ifadeyi karekök x kare eksi 2x artı 1'i şu şekilde yazabilirim. X eksi 1'in parantez karesidir. Çünkü birincinin karesi x kare, ikincinin karesi artı 1. Birinci ile ikincinin eksi 2 katı, eksi 2x. Evet, bunu da mutlak değer x eksi 1 olarak çıkar. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydum? Çünkü bak bana şu ifade verilmiş. Ondan dolayı ihtiyaç duydum. Şu karekök ifadesini yapayım. X kare eksi 4x artı 4. Bu da x eksi 2'nin parantez karesidir. Nasıl bildim? Birincinin karesi x kare, ikincinin karesi eksi 2'nin yani 2'nin karesi 4. Birinci ikincinin eksi 2 katı. Eksi 2x eksi 4x yapar. Bu da mutlak değer x eksi 2 olarak çıkar. Şimdi şu ifadede şunlarla ilgili bir mukameye gideceğim. Nedir o? Evet. X, bakın buradan x 1'den büyükmüş. Bu ne demektir? Mesela 1.5 gibi, 1.2 gibi bir değer alabilirsin. Buraya koyduğum bir değer ne olur? 1.1 eksi 1 pozitif çıkar. O zaman şu ifade mutlak değer x eksi 1 ifadesi aynen çıkacak demektir. Şimdi buraya gelelim. X 2'den küçük bir değermiş. Yani küçük bir değer. Ne olacaktır? Örneğin 1.5 olsun. 1 koy. 1 eksi 2 eksi. O zaman mutlak değer dışına nasıl çıkacak? Mutlak değer öyle bir fabrika ki hiçbir zaman negatif mamul çıkmaz. Pozitif çıkacağından dolayı ne olmalı bu? Mutlak değer x eksi 2 işaret değiştiri çıkacağı için ben şu şekilde değiştiriyorum. X eksi 2'nin İşareti. Buradan eksi x artı 2'den 2 eksi x olarak şunu direktman yapabilirsin sen bunu. Yani ters çevirsen bu şekilde yazacağın bütün ifadeler pozitif çıkar. Ne koyarsan koy. Bak ne koydun? 1 koydun. 1 pozitif çıkar. 1.5 koydun. 0'dan 10'da 5 çıkar. Yani pozitiftir yani. Bu şekilde çıkar. Peki yerlerini yerleştirelim. Bunun yerine ne buldum? X eksi 1 buldum. X eksi 1 buldum. Bunun yerine ne buldum? 2 eksi x buldum. Artı 2 eksi x'ten artı eksi birbirini götürürler. Eksi 1 artı 2 kalır. O da eşittir. Artı 1'dir. Evet, burada yine şu ifadeye dikkat edelim. Dikkat edelim. O halde bu ifade bununla giderken mutlak değer karekök 5 eksi 3 olarak çıkar. Artı. Bunda bir problemimiz yok. Bu aynen karekök 3 eksi 2 olarak çıkar. Bununla bu giderse, bununla bu giderse kök olarak çıkışı mutlak değer olur. Bununla bu giderse herhangi bir şey yok. Bir problemimiz yok. Burada yine problemimiz var. Artı mutlak değer olarak kök 5 eksi 2. İfade buna benzedi. Şimdi şu ifade kök 5 eksi 3 olarak mı çıkacak? 3 eksi kök 5 olarak mı çıkacak? Bunu karar vermeliyiz. Örneğin 3 değil de bu şu olsaydı. Kök 5 eksi kök 9 olsaydı. Ne olacaktı? Bu aynen çıkmaz. Neden? Çünkü kök 5 kök 9'dan küçüktür. Negatif çıkar bunun neticesi. O zaman ne olmalı? 3 eksi kök 5 olarak çıkmalı. Burada bir problemimiz yoktu. Karekök 3 eksi 2. Burada bir yine bunu 2 yerine kök 4 yazarsa kök 5 kök 4'ten büyüktür. Aynen çıkar. Karekök 5 eksi 2. Burada görüyorsun eksisi artısı birbirini götürdü. Şimdi burada 3'ü var. 3 var. Reel 3 var. Eksi 2'den artı 1. Buradan da eksi 1. O zaman eksi 1 gelir. Bir geriye ne kaldı? Artı kök 3 kaldı. Artı kök 3. İşte bu şekilde kalır. Yapacak bir şey yok.
Denklem çözüm kümesi nedir diye sormuş bize. Şu ifade tam kare şeklinde yapılabiliyor mu? Hesaplayalım. Evet. X eksi 3'ün parantez karesi oluyor mu? Kontrol edelim. Birincinin karesi x kare. İkincinin karesi 9. Birinci ikincinin çarpımı eksi 2 katı. Eksi 3x eksi 6x. Doğru oluyor. O da eşittir 3 diyoruz. Ama burada tek bir fark var. Bunu götürürken normalde çift kök olduğu için, buradaki çift karekök olduğu için mutlak değer x eksi 3 olarak çıkar. Bu eşittir 3'tür. Bu iki tür manaya gelir. Aynen çıkar. X eksi 3 olarak çıkar. 3'ten x eşittir 6 çıkar. Buradan x eksi 3 deriz. İstersen işaret değiştirmeyelim. Direkt ben şuraya eksi 3 yapalım. Neden eksi 3 yapalım? Şunun evreninde eksiği bu tarafa aktarmış olduk. Fark etmez. X eşittir 0'dır. 0 koyarsak gerçekten doğru mu bakalım? 0, 0, kök 9, 3 çıkar. 6 koyarsak doğru mu bakalım? 6'nın karesi eksi 6 çarpı 6. Bunlar birbirine götür. Yine kök 9'dan 3 çıkar. Doğru. Çözüm kümesi ne olacaktır? Çözüm kümesi 0 ve 6 olacaktır. Buna dikkat edelim. Diyor ki ifadesinin reel sayı eşiti nedir? Kaçtır diye sormuş. Yani reel sayı derken 2, 5, 7, eksi gibi hangi değer olursa olsun x olmayan bir değer olacak. Peki bunu nasıl bulacağız? Ortada hiçbir şey yok diyemeyiz. Bunlar var. Bunu yapamayız. Buradan bir şey elde edemeyiz. Buradan bir şey elde edemeyiz. Ama şuradan bir şey elde edeceğimiz aşikar. Ne olmalı? Kök içi karekök olduğu için eksi x eksi 3'ün karesi ne olmalı? Sıfırdan büyük ya da eşit olmalı. Şimdi şu bu eksiği bir kaldırmamız gerekiyor. Her iki tarafı eksiyle çarparsak buradaki eksi kalkar. X eksi 3'ün parantez karesi. Peki eşitsizlik ne olacaktır? Yön değiştirecektir. Yön değiştirecektir. Burada x yerine ne koyarsan koy, 1 de koyarsan, eksi de koyarsan, ne koyarsan koy, daima elde edeceğin ifadenin karesi alınacağı için sıfırdan büyüktür. O zaman bunu tek bir şey sağlar, x eşittir 3 sağlar. Tek kesin netice budur. O zaman x eşittir 3 ise işimiz kolay. Neden kolay? X yerine 3 koyduğum zaman karekök 4, 2 çıkar. Bu zaten 0 çıkar. Eksi 3 koyarsan 6'dan eksi 4 aradığımız doğru cevaptır.
Sayısının bulunduğu en dar tam sayı aralığını bulunuz demiş. 6 karekök 3. O zaman 6'yı bir içeri alalım. 6 karekök 3 ifadesi eşittir. Bu 6 çıkmazdan evvel hamı 36 çarpı 3'tür. Bu da karekök 36 3'e çarpar 18, 9, 10, 108'dir. Karekök 108 demek karekök 100 ile karekök 121 arasındadır. Nereden biliyorsun? Bunun ifadesi 10'dur. Bunun ifadesi de 11'dir. Yani 11 olarak çıkar, 10 olarak çıkar. O zaman 10 ile 11 arasında bir değerdir. Aradığımız ifade budur.